Fem-i Muhsin Bölüm 361, Sayfa 1159. Sırrı evtattan iki tanesi önceden zuhur etmiştir. İkisi kıyamete yakın kalmıştır. Sırrı evtadın birisi Hazreti Abdülkadir Geylani Sultanımız, bir tanesi de Ahmet Süreyya Emin Beyefendi Hazretleri'dir. Divanında da bu evtat sırrını anlatmıştır. Evtat sırrının üç tanesi ayandır. Bir tanesi hala meçhuldür. Onun hususiyede ayrı bir vazifesi ve sırları vardır. Onlar zuhura gelmeden edeben anlatmaz. Çünkü Allah'ımız Deryayı Nur-u Muhammed'de sırrı evtad ile bu sırrı açacak ve gösterecektir. Bazı özellikleri olduğu için onu mahviyette tutmuştur. Bakıyoruz içten içe neler var. Geçmiş evliya sırrı evtad ile anlatım yapmıştır. Doktor Selçuk Eraydın adlı zatın, ki güzel bir zattır, Hakk'a yürümüştür, Tasavvuf ve Tarikatlar adlı kitabında, Peygamber zahirde bir olduğu halde batında çok ve belirsizdir. Bu sebeple gayb ricalinden sayılmışlardır. Bu ricalül gaybden biri imam olarak isimlendirilir. Yani Allah Teala'nın peygamberden sonra bu dünya evinde Resullerin cesetleriyle diri olan üç kimseyi devamlı olarak bulundurduğu ifade edilir. Bunlardan İdris aleyhisselam dördüncü gökte diri, diğerlerinin İlyas ve İsa aleyhisselam oldukları belirtilir. Hızır aleyhisselam da dördüncüsüdür. Kutup değirmen taşının miline benzer. Değirmen taşı milin çevresinde döndüğü gibi alem de onun etrafında döner. Her işin, her ülkenin, her yerin bir kutbu vardır. Asıl kutup Kutbul Aktab, kutuplar kutbudur. Kendinden yardım dileyene manen yardım elini uzattığı için Gavs ismiyle anılmıştır. Bu zat Muhammedi hakikatin varisidir. Ancak kıyamete yakın Gavsül Azamül Muazzam ismiyle Cenab-ı Hakk'ın bizzat icrası olacaktır ki, bazı ilahi gönüllerde de Allah bizzat kendi ismiyle ilham ve beyan indirecektir.
Kutuptan sonra gelen iki kişiye İmameyn ismi verilmiştir. Bunlardan birine sağ yandaki imam, İmam-ı Yemin, diğerine sol yandaki imam, İmam-ı Yesar derler. Sağdaki kutbun hükümlerine, soldaki hakikatine mazhardır. Kutup vefat edince yerine soldaki imam geçer. Kutupla birlikte iki imama halk üçler adını vermiştir. Sağ ve sol imam, biri celal, biri cemal ve biri mekir, biri hayır olarak değerlendiriliyor. Bunlardan başka yeryüzünün dört yönünü idare eden ve dört direk evtat-ı erba denen erler vardır. Doğuda olana Abdülhay, batıda olana Abdülalim, kuzeyde olana Abdülmürid, güneyde olana Abdülkadir denilmiştir. Burada dikkat edilecek nokta Hakikat-i Muhammediye'nin varisidir. Ancak bugün o asla kaybolmuştur. Bizzat kıyamete yakın Allah kendi müdahale etmiştir. Kendi yürütmektedir. Deryayı Nur Muhammed ismiyle yürütmektedir. Çünkü halkın varis dediği hakikatte aslı olan Muhammed. Çünkü hakikati ilahiye kendini açmış bulunuyor ve öyle yürüyor. Ona nispet edilemez. Nispet edilirse o zaman bir nispet eden var, bir de nispet edilen çıkar ki burada o yoktur. Bizzat kendi müdahale etmiştir. O kişinin de gönlünde devamlı olarak ene Muhammedül Hakikat, Hakikatül Hakayık, ene Mürşid Muhkem zuhur eder. Onun gençliğinden beri aldığı ilham, ene rahmetellil alemin isminin zuhurudur. Çünkü bu kadar kirlenmeyi ancak Allah'ımızın bu ismi temizler. Kabe'nin dört duvarındaki isimler Ya Sübhan, Ya Hannan, Ya Mennan, Ya Deyyan isimleridir. Ya Sübhan, celal ve cemal sıfatlarının tecellisiyle onu her türlü eksik ve kusurlardan münezzeh tutarız. Kimdir o? Bir Sübhan, bir Allah. Ama Sübhan ismi aynı zamanda bütün hata ve kusurlardan münezzehtir. İşte o Sübhan ismini alır. Yani bütün hata ve kusurlardan münezzehtir. Seni her türlü eksikliklerden, kusur ve ayıplardan tenzih ederim manasına da gelir. Biz de o şekilde tesbih ederiz.
Allah'ın evi olan Kabe'yi her türlü hata ve kusurlardan münezzeh olarak düşünmek gerekir. Burası Allah'ın evi, dikkatli olmak gerek. Edep yahu. Sıradan, adresi verilen bir ev değildir. Allah'ın evi insan gönlüdür. Kalp dört bölümdür. Orada da sırrı evtat var. Kalp sırrı evtatla yürüyor. Demek ki dört ismin icrası her an fiiliyatta olmuştur. Bu kitabı yazan zat sırrı evtatlı olmadığı için izahatında dünyayı idare eder demiş. Çünkü onun dünyayı idare eden sırrı evtattan haberi olmuştur. Sübhan kelimesini biz burada sadece malumat kabilinden söylüyoruz. Yoksa günlerce anlatılsa bitmez. Ya Hannan, merhamet ve şefkat eden ve acıyan, merhametli, padişahlar padişahı demek. Rahmetlerin en latif cilvesini gösteren, Rahman ve Rahim onu ve çok merhametli olan Allah'ı işaret eder. Divanında ben padişahlar padişahıyım diyor. Demek ki tatbikatla yürüyoruz. Ya Mennan, çok ihsan eden, veren, ihsanı bol olan, çok nimet veren, maddi manevi çok verendir. Eskiden zengin kadınlar için teşbih olarak mennane derlermiş. Ya Deyyan, mükafatlandıran, cezalandıran, hakim olan Allah. Herkesin hesabını ve hakkını iyi bilen ve haklarını veren Hak Teâlâ. Ya Deyyan isminde Ya Kahhar ismi vardır. Yine bu isminde Ya Hasib, Ya Hakim, Ya Kadi, Ya Rahi ve Ya Cenab-ı Hak isimleri vardır. Bu isimlerden Ya Kahhar ismi de vardır ki o evtat Ya Kahhar zikri de yapar. Diğer kişiler ise bu Kahhar ismini başka türlü alır. Kahhar ismi mülkiyetin sahibiyeti anlamına gelen bir sözdür. Sırr evtat bununla bitmez. Daha nice anlatımları var. Sizler ilme, bilgiye aç olun. Çünkü ben bunu aldım, her şeyi yaparım derseniz yanılırsınız. Siz o noktayı öğrendiniz. Tamam, kabul ama daima Allah'tan daha ileri noktayı talep edin. Yani ben bir şeyi buldum, nasılsa erdim, tamam demeyin. Ermiş derler, doğrudur. Allah'a ermiş ama sen o erene sor. Allah'a kalbolduğun işin bitti mi diye. O size, nerede, daha yeni başladık, asıl ondan sonra başlıyor. Ne zuhuratlar, ne alemler der.
Siz zannediyorsanız maddi zevkler, hayır, orada öyle bir şey yok. Baktığında düşündüğün bütün zevkler zuhur edecek ki o hazzı tadacaksın. Bunlar hudut dışı zevkler. Bunlar var mı dersen var. Peki bu zevkten, bu hazdan dünyada yaşayan, velayetine ermiş olan gönül sahiplerine vermiş midir? Elbette vermiştir ki bilerek söylüyor. Hayalen söylemiyor. O zevkleri tatmıştır. O hep o zevkleri düşünür. Ama öyle gönülleri de vardır ki onlar da zevk, ancak daha ilerleri de vardır diyor. En yüksek mertebe aşk. Aşktan da ileri vardır. Çünkü aşkta bir aşık var, bir de maşuk. Yani ikilik var. Sizlere tavsiyem yapabileceğiniz işlerinizi, güçlerinizi görün ama maneviyata biraz ağırlık verin. Bir güzellik kazanın. İnkılabı kebirin yaklaşmış olduğu bu günlerde maneviyata karşı daha dikkatli ve tercih edici olun. Ya Rabbi, bizi rahmete erdirdiğin ve terakki ettirdiğin ilahi gönüllerle beraber terakki edenlerden eyle. Amin. El-Hac Hüseyin Vedat. Sayfa 1163.